Gördüğünüz gibi adayımız sol aynadan referans aldığı dubayı hizalamaya özen gösterir. Direksiyonu 1,5 tur düzeltir ve sağ yan aynayla sağdaki dubayı net olarak kapatmalıdır. Tam olarak kapatmaz ise araba sağ ön kısmı dubaya çarpma ihtimali yüksektir. Sağ üst aynadan paralel olduğunu görünceye kadar özellikle sağ ön tekerin mutlaka değmesi lazım. İleri hakkını kullanır aday. Bir geri hakkı daha mevcuttur. Parkım tamam hocam diyebilir.